abuk sabuk iddialar konuşuluyor. Ya ne yalanlar atmadılar ki? Her birinize, her birinize tam 1300 tane cep telefonu dağıtılmış. Şimdi bir şey yapacağım. Ha, Ankara'da savcıların, başsavcılığın İstanbul gibi iftira odaklı değil, kanıt aradıklarını, ki görevleri odur, buradan açıklıkla ifade etmem lazım. Yapılan iftiralar doğru mu diye hesap hareketlerine bakıyor. Doğru mu diye ona bakıyor. Savcıların bir görevi de lehe tanık toplamaktır. Lehe kanıt toplamaktır. O zaman şöyle mi yapsak ya? Hani hep videolarda söylüyor ya dayı, hoşuna gitmeyen bir şey söyleyen gence, Türkiye'den şikayet eden gence. Şimdi bu iftira edenlere karşı 1300 delegemiz, 1300 delegemiz misafirler değil. Çıkarın telefonunu. Çıkar telefonu göreyim. Çıkar telefonu göreyim. Göster telefonu. Ey savcı bey, biz bugün buraya sen kanıt toplayasın diye geldik. 1300 tane birbirinin aynısı, aynı marka, birbirinin seri numarasını takip eden bir telefonu görebiliyor musun burada? Göster telefonu. Bu salonun gelir ortalaması 60 bin lira. Milletvekilleri yükseltmese 50 bin lira. Bu telefonların her biri şu anda aynı baz istasyonuna sinyal veriyor. IMEI numarası üzerinden üretildiği gün, tarih, model, alındığı yer belli. Bu hatta ne zamandır takıldığı belli. 1300 tane alın teriyle alınmış telefonun lehimize delil üretmek üzere baz istasyonunuza sinyal veriyoruz. Kaldırın telefonları. İşte Cumhuriyet Halk Partisi budur. İşte sana 1300 tane aynı marka telefon. Var mı bir tane aynı bayiden satın alınan? Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz değil, siz değil, size bu iftirayı atanlar yerin dibine girdiler şimdi. Bu salonda ortalama geliri 50 bin lira olan, alın teriyle çalışan aslan gibi delegeme oradan buradan şunu aldın yalanını atanlar kendileri 120 bin liralık maaş alıyorlar.
90 milyon TL'lik eski parayla 90 trilyonluk lüks yatı gezip pazarlık yapıyorlar. Sonra da diyor ki 1300 telefon verilmiş. İçinde soğuk cüzdan varmış. O soğuk cüzdanda da rüşvet paraları varmış. Bak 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 bak, kişi kendinden bilir işi. Soğuk cüzdan neymiş biliyor musunuz? Kirli para kriptoya dönüyormuş, o cüzdana yükleniyormuş. Örneğin geçmişte yaptığı bir kamu görevinde bir büyük iş adamından büyük bir parayı rüşvet olarak alan birisi onu soğuk cüzdanla yurt dışına kaçırmayı bilir. Ey sayın başsavcı, bu salonda soğuk cüzdanı bilen de yok, alın teri olmadan telefon alan da yok. Ama o soğuk cüzdanı kimin kullandığını biliyorum. Günü gelince hesabını soracağız Allah'ın izniyle. Bir de utanmadan şikayet edenler CHP'li diyorlar. Bizim bir suçumuz yok. CHP'liler kendileri suçluyorlar, kendileri konuşuyor diyorlar. Buradan söylüyorum. Erdoğan'a sesleniyorum. Bu partide öyle CHP'liler yok. Onlar CHP'li falan değil. Onlar yüzünü maskeleyen saray yandaşları. Onlar CHP'li diye kimseye yutturamazsınız. Onlar CHP'li değil. Menfaat çukuruna düşen işbirlikçiden CHP'li olmaz. Bir partinin genel başkanına 1 Nisan'da gidecek diyenden 31 Mart seçimlerinde zafer değil, hezimet bekleyenlerin yaptığı işleri kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ne mal etmeye çalışmasın. Bunu yaparsan o salon ayağa kalkar, haddini bildirir sana. İşte Cumhuriyet Halk Partisi budur. Budur. Bunlar 31 Mart zaferinin sahipleridir. Bunlar bu partinin onurlu, vicdanlı, cesur, kararlı evlatlarıdır. Bu evlatları kimseye karalatmam. Kimsenin kendi çıkarına, ihtirasına bu evlatları yedirmem. Yedirmeyeceğim.